Sevgili takipçilerimiz, yaban mersini için hazırlanmış çok özel bir saksı. Yan tarafında içeriden gösterelim. Yukarıdan aşağıya doğru 3 tane havalandırma boşluğu var. Özel saksı ayakları var. Bu saksı ayakları sayesinde saksılar komple yere değmiyor. Su boşaltılması, su drenajı çok kolay ve her zaman her yerden çok mükemmel havalandırması mümkün. Yani şahane bir yaban mersini saksısı. Şu içinde fidan olan saksımız 30 litre. Bu boş